Değerli arkadaşım, canım öğrencim, hoş geldin. Mantık dersimizin birinci dönem ikinci yazı sınavıyla karşındayım. Ve ikinci yazı sınavının ikinci senaryosuyla karşındayım. Senaryo derken iki farklı senaryo hazırladım. İki farklı yazılı çalışması hazırladım. Her ikisini izleyerek sınava çok güzel bir şekilde hazırlanabilirsin. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bazen yorumlarda görüyorum. Hocam bu 11. sınıf için mi? 12. sınıf için mi? Mantık dersi hem 11. sınıfta hem de 12. sınıfta seçmeli olarak okutuluyor. Dolayısıyla her ikisi için de geçerlidir diyorum ve başlıyorum. İkinci senaryomuzun konu soru dağılım tablosuna bakalım. Mantığa girişten bir soru, klasik mantıktan 9 soru sormuşuz. Yani toplam 10 soruluk sınav bizi bekler. PDF hali cevaplarıyla birlikte nerede? Tabii ki açıklamalar kısmında diyorum. Yazılı kağıdının kendisini ekrana getiriyorum. Güzel güzel baktınız. Şimdi cevaplara bakalım. İlk sorumuzda bir akıl yürütme yöntemi sorulmuş. Diyor ki dünya bir gezegendir, üzerinde hayat var. Merkür de bir gezegendir. O halde orada da hayat vardır diyor. Bak şimdi dünyanın gezegen olması Merkür'ün gezegen olmasından yola çıkarak dünya için geçerli olan akıl yürütmenin, dünya için geçerli olan durumun Merkür için de geçerli olabileceğini varsayıyor. Dünyada hayat varsa Merkür'de de hayat olabilir diyoruz. Ortak noktadan hareketle yaptığımız değerli arkadaşım akıl yürütmeye ne diyoruz? Analoji diyoruz. İkinci soru gelsin. Kolektif ve distribütif kavramları tanımlayarak birer örnek veriniz. Hemen tanıma geçeceğim ama sana kodu veriyorum. Kolektifte grup vardır. Distribütifte bir kişi vardır. Bak örnek vereyim. Üniversite kolektiftir. Öğrenci distribütiftir. Öğrenci deyince bir kişi kastediyorum ama o gruba atıfta bulunuyorum. Kolektif dediğimiz şey ise grupta olan ve grupta gerçekleşen durumdur. Yani kısaca şunu bileceksin. Kolektifte grup var, distribütifte birey var hocam. Şimdi tanımlarını söyleyelim. Kolektif bireyler grubunu ifade eder, grupta gerçekleşir. Distribütif bireyler grubunu ifade eder ama bireyde gerçekleşir. Ordu kolektiftir, asker distribütiftir. Meclis kolektiftir, milletvekili bir kişi distribütiftir hocam. Peki gelelim kaplam ve işleme. Oo, en sevdiğim sorulardan. Kaplamı en az olan ve değerli arkadaşım işlemi en fazla olanı bana soruyor. Ne yapacaksın? Verilen kavramları kaplamı en fazla olandan en aza doğru ilk başta sıralayacaksın. Şimdi bakıyoruz. Varlık, bitki, canlı, menekşe, mor menekşe ve çiçek var. En büyük olan hangisi? Tabii ki varlık hocam.
Varlığı çizelim. Sonra ne gelir? Bitki mi canlı mı? Canlı gelir tabii. Sonra bitki gelir hocam. Daha sonra çiçek gelir. Menekşe gelir. Sonra mor menekşe gelir. Şimdi değerli arkadaşlarım şunu söylemek lazım. Kaplam kapsama alanıyla ilgilidir. İşlem ise ortak özelliklerle ilgilidir. Kaplam geneldir. İşlem ise daha çok özeldir hocam. Şimdi varlık ne yapıyor? Şuraya dikkat et. Varlık bunların tamamını kapsıyor hocam. Peki kapsama alanı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5. Aşağı doğru gelirsek değerli arkadaşlarım azalacak. Bununki 4, bununki 3. Hocam 3 nereden geldi? Anladım bak 1, 2, 3. Tamam güzel. 2, 1, 0. O halde kaplamı en az olan hangisidir? Mor menekşedir hocam. Peki işlem nasıl bulunur? İşlem de yukarıya doğru bulunur. İşlemle kaplam arasında ters orantı var. Kaplam artarsa işlem düşer. İşlem artarsa kaplam düşer hocam. Şimdi işlem nasıl yapıyoruz? İşlemi şu şekilde yapıyoruz. Mor menekşeyi ele alalım hocam. Kaplamı en az olanı ele alalım. Zaten mantıken kaplamı en azsa bunun işleminin en fazla olması lazım. Şimdi bakalım ama. Mor menekşeler nedir hocam? Hocam normalde menekşedirler. Çiçekler mi? Evet hocam çiçeklerdir. Peki bu çiçekler canlı mıdır? Evet. Bitki midir? Evet. Varlık mıdır? Evet. Oo, toplam 5 tane ortak özelliği var hocam. Ondan sonra buradaki menekşenin 4, 3, 2, 1, 0. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım tam ters bir orantı var mı? Var. Burada da ben tek tek değerli arkadaşlarım yazmışım. Aslında elle yazmaktan bunları gösterebilirmişim. Gördüğünüz gibi böyle işlemle kaplam arasında ters bir orantı var. Peki sorumuza gelelim. Kaplamı en az olan ve işlemi en fazla olan hangisidir? Mor menekşedir. Aradığınız cevap mor menekşe olacak. Tekrar söyleyelim. Ben şöyle yapıyorum bak. Kaplama alırken mesela canlıyı benden istiyorsa ne yapıyorum? Aşağı doğru böyle yuvarlak çiziyorum. Sayıyorum 1, 2, 3, 4 tane değerli kaplamım var. İşlem bana sorulduğunda ne yaparım biliyor musunuz? Mesela menekşenin bana işlemini soruyor. Ne yaparım? İşlem, menekşeyi de ilk başta işaretlerim. Sonra yukarıya doğru yuvarlağımı alıyorum hocam. Sayalım. Çiçek, bitki, canlı, varlık. Dolayısıyla 4 tane de işlemi olmuş oluyor. Mesela değerli arkadaşlarım canlının işlemi nedir? Canlı işlemi sadece varlık olması. Bir ortak özelliği var. Mesela varlığın sıfır hocam. Başka herhangi bir şey var mı? Ortak özelliği var mı? Yok. Tamam, soruyu anladık. Gelelim özgürlük ve ilinti kavramlarını tanımlamaya, farklarını kısaca açıklamaya hocam. Özgürlük o şeyle özgü bir durumdur. İlinti ise bütün canlılarda bulunan ortak özelliklerdir. Mesela ilinti.
İlintimiz ne olabilir? Beslenme. Ben de besleniyorum. Hayvanlar da besleniyor. Bir nevi bitkiler de kendini besliyor, büyüyor değil mi? Dolayısıyla beslenme bana özgü değil ki hocam. Bana özgü olmadığı için ilintidir. Demek ki özgürlük sadece kişiye ya da varlığa özgüdür. Mesela miyavlamak kime özgü? Kediye özgüdür. Sadece ona özgüdür hocam. Onun temel özelliğidir. Mesela bizim temel özelliğimiz düşünmek, konuşmak, kültür yaratmak, medeniyet yaratmak. Başka herhangi bir varlıkta var mı? Yok. Mesela havlamak kime özgüdür? Hocam sadece köpeğe özgüdür. Demek ki özgürlük sadece o türe ait olan özelliktir. İlinti ise o bütün türlerde görülen özelliklerdir. Mesela hareket etme. Ben de hareket ediyorum, hayvanlar hareket ediyor. Demek ki hareket etme sadece bana özgü değildir. Yani çeşitli türlerde ortaklaşa bulunan özelliklere de ilinti diyoruz. Peki tanım nedir? Tanımın dört temel özelliğini yazalım hocam. Tanım dediğimiz şey bir şeyin aslında ne olduğunu belirtir, onu aydınlatır, onu açıklar hocam. Ve tanım yapılırken tanım kesinlikle tam olmalıdır. Ne eksik ne fazla olacak. Tanım birbirini tekrar etmeyecek. Yani kısır döngü olmayacak. Tanımda bir tanımlayan, bir de daha doğrusu bir tanımlanan bir de tanımlayan olacak. Tanım açık olacak, net olacak. Tanımda bir şey kendisinden açık olmayan bir şeyle tanımlanmayacak. Mesela felsefe nedir diye sorular. Rasyonel ve refleksif bir düşüncedir hocam. Ula oğlum, ben felsefeyi bilmiyordum. Sen rasyoneli dedin, bir de refleksifi dedin ya. Ben bunları nereden bileceğim ya? Yani daha açık bir tanım yapman lazım. Bir şeyi kendisiyle açık olmayan başka bir tanımla tanımlayamazsın. Mesela kısır döngü derken neyi kastediyor? Bütün bekarlar evli değildir. Ulan zaten bekarsa evli değildir. Niye tekrar ediyorsun ki? Değil mi? Kendini tekrar ediyor. Dolayısıyla tanım tam olacak, açık olacak, kısır döngü olmayacak, açık bir şekilde ifade edilecek. Güzel. Gelelim altın soruya. Önerme olmayan ifadelere 5 örnek vereceğiz. Önerme nedir? Doğru ya da yanlış yargı alan ifadelerdir. Peki neler önerme olamazlar? Soru cümleleri. Mesela örneğimiz istemiş, örneğimizi söyleyelim. Hangi üniversiteyi kazandın? İnşallah hepinize sorarım. Sizler de her biriniz ayrı ayrı üniversitelerinizi sayarsınız. Değerli arkadaşım, hangi üniversiteyi kazandın sorusunun cevabı doğru ya da yanlış olabilir mi? Hayır. Doğru yanlış olmadığı için önerme değildir. Emir cümleleri. Kalemi silgiyi getir. Doğru mu? Değil. Yanlış mı? Değil. Dolayısıyla olamaz. Ya da ders çalışmalısın. Meli malı gerekli cümleleri önerme değildir. Dilek istek cümleleri. Ah bir tatil yapsam. Ah böyle güzel bir uyku alabilsem. Ah keşke bugün de ders çalışmasam. Bunların hepsi önerme değildir. Çünkü sonu doğru ya da yanlış olmuyor. Ünlem cümleleri, ondan sonra duygu bildiren cümleler, dua cümleleri, bitmemiş olan cümleler önerme olamazlar hocam. 7. sorudayız. Bu sefer yine karşı olum karesini görüyoruz ama farklı bir şekilde üst karşıt ve alt karşıt bize sorulmuş. Karşı olum karesini diyelim ki Şu an birinci senaryoyu izlemedin. Ve ilk kez benimle burada tanışıyorsun. Mantıkla ilgili hiçbir şey bilmediğini varsayarak anlatıyorum. Karşı olumlu tablosunda bakın gördüğünüz gibi şöyle bir kare var hocam. Karenin bir ucunda A, diğer ucunda E, burada I, burada da O var hocam. Bunların da anlamı var. A tümel olumlu demek, E tümel olumsuz demek, I tikel olumlu, O tikel olumsuz demek hocam. Şimdi bizler karşı olumlu karesinde şunları yapabiliriz. Altıkları yapabiliriz. Altıklar neyin arasında oluyor? Bakın tümel olumluyla tikel olumlu arasında, tümel olumsuzla tikel olumsuz arasında. Yani altlı üstlüyse hocam bunlara altık diyeceğiz. Peki çelişik nasıl olur? Çapraz şekilde olur. Peki bizi ilgilendiren karşıt hocam, ona gel, daha fazla bilgi verme. Tamam. Karşıt karşı karşıya bakanlarda buluyoruz, tamam mı? Karşı karşıya bakıyorsa aralarında karşıt var. Üstte ise üst karşıt, altta ise alt karşıt. Hocam biraz da benim için böyle tanımsal söyleyin. Tamam, söyleyelim. Eğer ki önermelerin nitelikleri değişiyorsa efendim bunlar arasında karşıtlık var. Biri olumluysa diğeri olumsuz olur. Biri olumsuzsa diğeri olumlu olur. Yani verilen bu cümleleri sadece ne yapacağız? Karşıtlarını bulacaksak sadece olumluysa olumsuz yapacağız. Olumsuzsa olumlu yapacağız. Bu kadar yani. Bak, bütün insanlar omurgalıdır. Bütünden dolayı değerli arkadaşım tümel mi? Evet. Olumlu mu? Aynı zamanda olumlu. Tümel olumlu mu? Evet. Tümel olumlu ne diyordun hocam? A. Peki A'nın karşısı hangisi? E. O halde ne yapacaksın? Bunu olumsuz yapacaksın. Bütün yazmıyorsun. Çünkü bütün cümlede tuhaf olur. Biz tümel olumsuzda genelde hiçbir kelimesini kullanıyoruz. O da tümel bir haldedir. Yani tümelliklerini değiştirmiyoruz. Hiçbir insan omurgalı değildir diyeceğiz hocam. Bu kadar basit. Peki bazı bitkiler canlıdır. Nasıl bir önermedir? Bazıdan dolayı tikel mi? Evet. Olumlu mu? Evet. Tikel olumlu. Yani I hocam. Peki I'nın karşıtı neymiş hocam? O. Bunu ne yapacağız? Tikel olumsuz yapacağız. Bazı bitkiler canlı değildir diyeceğiz. Bu kadar hocam ya. Başka bir şey yok. Karşıtlarda ne yapıyoruz? Niteliği, yani olumlu ve olumsuz olma durumunu değiştiriyoruz. Başka bir şey değiştirmiyoruz. Güzel. Gelelim 8. soruya. Burada da bana düz döndürme sorulmuş. Düz döndürmede ne yaparız hocam? Düz döndürmede yaptığımız şey şudur. Özneyi yüklem, yüklemi de özne yaparız. Ama bunu yaparken 4 temel kurala uyarız. 4 temel kuralı ezberlemek zor olduğu için kodumuzu yazdık hocam. Ekrem camı kırdı hocam. Ne diyorsunuz? Şunu diyorum. Karşı olum karesini bir ezberlemen lazım ve bunu hatırlıyor olman lazım. A, E, I, O hocam. Şimdi E'den E'ye git diyor bana. E neydi hocam?
Tümel olumsuzdu. Tümel olumsuzun düz döndürmesi yine tümel olumsuzdur. Tamam hocam, anladık. Şimdi burada demiş ki A'dan I'ya git. Yani diyor ki bana tümel olumluysa bir önerme onu tikel olumlu yapacaksın diyor. Tamam. Aynı zamanda diyor ki bir önerme tikel olumluyla başlıyorsa yine onu düz döndürürken tikel olumlu yapacaksın. Tamam. Ama hocam orada bir şey yok. Çünkü onun yani tikel olumsuzun düz döndürmesi yoktur. Niye sürekli ters döndürme demeye çalışıyorum bilmiyorum herhalde. Ya da ilk senaryoda aklımda kalmış olabilir. Her neyse. Şimdi sakin sakin anlatıyorum. Çünkü bazen çok hızlı anlattığımı söylüyorsunuz. Bazı papatyalar, papatya demişiz, papatyalar <laughs> dememiz lazım. Bazı papatyalar güzel değildir hocam. Şimdi değildir var. Bir kere olumsuz. Bazı var tikel, tikel olumsuz hocam. Yani odur hocam bu. Aa, onun düz döndürmesi yok ki. Bak bitti, hiçbir şey yapmadın. Tespit ettin, kuralı biliyorsun. Bakıyorsun düz döndürmesi yoktur yazınca tam puan alıyorsun hocam. Bu kadar. Peki her gül beyazdır. Hocam herden dolayı tümel mi? Evet. Olumlu olduğu için tümel olumlu mu? Evet. Yani A mıdır hocam kısacası? Evet. A'dan nereye gidecekmişim değerli arkadaşım? I'ya gideceğim. Yani artık herle başlayamam. Ben tikel olmaya gideceğim. Yani tikel olacak. O halde bazıyı yazalım. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Yüklemi özne, özneyi de yüklem yapacağız. Her gül beyazdır demiş ya. Bazı yazdık. Bazı beyazlar güldür diyeceğiz. Neymiş? Bazı beyazlar güldür. Tekrar edelim hocam. Düz döndürmede ne yaparız? Bizler özne yüklem, yüklemi de özne yaparız. Dört temel kurala uyarız. Dört temel kuralın kodu da Ekrem camı kırdıdır. Ona göre yolumuzu alırız. Ama düz döndürme yapmadan önce önermenin ne olduğunu tespit etmeniz lazım. Tümel olumlu mu, tikel olumlu mu, tikel olumsuz mu bunları teyit edeceğiz. Ona göre yol alacağız. Gelelim 9. sorumuza. 9. sorumuzda neyi görüyoruz? Bir hatalı kıyas görüyoruz. Biz ne yapacağız? Bu hatalı kıyası geçerli hale getireceğiz. Diyor ki bütün insanlar mutlu olabilir. Bazı insanlar mutsuzdur. O halde bütün insanlar mutlu. Yahu bazı insanlar mutsuzdur dedin. Nasıl sonuçta yine bütün insanları mutlu yapabilirsin ki? İnsanların bir kısmı mutluymuş, bir kısmı mutsuzmuş. O halde sonuçtaki kısmın bütün yerine bazı olması gerekmez mi? Evet. Zaten kıyasta en zayıf olana bağlarız. Yani içinde tikel bir durum varsa mutlaka tikele gideriz. Dolayısıyla bütün yerine ne yazacaksınız? Sonuçta bazıyı yazacaksınız. İki olumsuzdan sonuç çıkmaz kıyas kurallarında. İki tikelden sonuç çıkmaz. Sonuç her zaman zayıf olana bağlanır. Bir olumsuzluk varsa sonuç olumsuz olur sevgili arkadaşım. Gelelim 10. soruya. Yukarıdaki kıyasın türünü yazınız diyor. Bir hükümdar bir alimi yanına çağırmış. Demiş ki ben senin kadı olmanı istiyorum demiş. Kadın demiş ki efendim ben kadılık yapamam demiş. Hükümdar da yalan söylüyorsun, yapabilirsin der.
Alim de bunun üzerine şöyle cevap verir. Bakın öncüllerimiz var, sonuçlarımız var. Ben doğru söylüyorsam kadılık yapamam. Ve yalan söylüyorsam yine kadılık yapamam. Doğru veya yalan söylüyorsam her iki durumda da kadılık yapamam. Bir kere doğruyu söylüyorsam benim yapmamam lazım. Yalan söylüyorsam da şeriatı uygulayacak olan benim kadılık yapmamam lazım demiş. Yani her iki durumda da aynı sonuca çıkmış mı? Evet. Dolayısıyla her iki durumda da aynı sonuca çıkan kıyaslara ne diyoruz? İkilem diyoruz. Karşı tarafı ikilemde bırakıyoruz. Aynı zamanda buna dilemma kıyas diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Sınavınızda gönülden başarılar diliyorum. En güzel notları alın, benimle paylaşın. Hoşça kalın.